İyi dersler çocuklar. Sagolasın hocam. Sagoluyorum zaten. Anlamadım.
Tam down. Tam down. Tam down. Gazla. Geldi başıma bir kere, unutmadım ya bir kere. Hatırladım da çok kere ve elimi verdim sellere ve yüzümü döndüm çiçeklerin yüzümü döndü yerlere. Ve el salladım ellere, elim elden ellere, tezene de ertellere.
Geçen videoda beğeni atan, yorum atan takipçilerime şiir yazacağımı söylemiştim.
Sana bir şiir yazacağım demiştim. Bak ben sözümü tuttum.
Şimdi birlikte seçiyoruz arkadaşlar. Siz de beğenip yorum atıp abone olabilirsiniz. Hem şiirler hem hediyeler hem sürprizler. Bizim kanalda her şey var kardeş. Hoş gelin. Konuşamadım. Gelin ama işte onu gelin yani. Gelin la kardeş. Hemen bir tane yapıyoruz arkadaşlar. 3 kişi demiştik, 3 olsun. 5572 tane yorum varmış. Aklımdan yazacağım şiir arkadaşlar. Ve bu video için de geçer arkadaşlar. Bir sonraki videoda arkadaşlar sizin de eğer ki şiiriniz çıksın istiyorsanız veya sayfanız incelensin istiyorsanız beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tahir. Tahir'e bir şiir yazacağım. Merhaba Tahir. Bu ahir zamanda senin gibi delikanlı görülmemiş. Bana yorum attığın için sana çok teşekkür edilmemiş. Bugün videomdasın, iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Koca billurlu
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Pardon, koca yürekli Tahir. Evet. Hemen bir tane daha, diğeri kimmiş? What the hell? Angel Hiko Baba. Dostum. Güzel gülüşlü Hiko Babam. Bize Allah'tan gelen bir armağan. Bana yorum attığın için teşekkür ediyorum. Ben hep aynı şeyleri sayıklıyorum sanki bir papağan. Sen öyle bir adamsın ki osursan kokmaz.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Ekrem. Ekrem abi gibi karizmatik. Kim kimi koparıyor? Kendi payının ta.
Aman aman aman.
Şahin gibi gözleri keser her yeri. Aman ha Ekrem'im, yukarıdan bak da bize. Kafamıza pisleme.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Anladın mı? Hani kuş yapıyor ya, milli piyango falan filan dersin hocam.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Merhabalar, ben Sempatuco. Rica etsem bu videoya 41.000 beğeni gelir mi arkadaşlar? Nasıl yapacağız abla onu be? Merhabalar, ben Profesör Doktor Cemal Tuko. Daha önce hiç inek dışkısı tattınız. Kanalıma hoş geldiniz. Ağzıma kıl girdi birader. Temel'in karnesindeki zayıfları gören annesi sinirli sinirli Temel'e bağırır. Ha bu ne diyor? Geçen yıl sınıf birincisiydin. Bu yıl sonuncu olmuşsun Temel. Temel gayet sakin cevaplar. Anacığım, geçen yıl çok sevinmiştin da. Bırak bu yılda başka analar sevinsin da. <laughs>
Siz iyi misiniz ya? Yoksa ben mi iyi değilim ya? Ben bunu bilemiyorum. Bir moral alkış alabilirim.
Tadım tuzum kaçtı birader ya. Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğenir misiniz arkadaşlar? Tek bir şartla. Nedir o? Şu götten verirsen. Peki o zaman istediğin gibi olsun.
My little pony, my little pony. Seninle oynamak masal gibi. My little pony, my little pony.
Biraz kızmış gibi gözüküyor.
Bunlar da gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır.
Oğlum o çantayı nasıl doldurmuşsun sen?
Derdimizi çeker, yorulur.
Biraz üzüldüm birader, niye bilmiyorum ama. What? Tamam, bu kadar yeterli birader.
Not a boy, and I'm not a girl. I'm a coconut, coconut.
Ben ne erkeğim ne kadınım, ben bir kokonatım.
So beautiful out. I have to go get Spidey. <laughs> Good morning, Groot. Oh my god. Miles, come on. We have to go. It's so beautiful outside. Oh my god. Look. Oh my god. <laughs> Oh, no, no. No, Spidey. You're gonna be okay. You're gonna be okay. Oh my god. You're gonna be okay. Oh my god. Come on, Spidey, live. Live. <laughs> He's back, baby.
Bundan mı korkuyorsunuz demek için gelen babam boyutu terk ediyoruz. Eve giren mutant böcek.
Merhaba küçük kız, seni bulamıyorum. Neredesin?
Mahalle kurtarmaktan yemeğe son dakikaya kalmışsın. Ne alaka oğlum? Hey Spidey! Aa, biliyorum bir video ama tekrar izleyeceğim birader.
Çalıştıralım. Haydi bismillah.
<laughs> Aç bakayım o çantayı. Evet bu çocuk. <laughs> Sınavda soru çözerken hocanın mimiklerinden yanlış mı yaptım doğru mu diye çözmeye çalışırken ben.
Allah'ım ya anne bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Kim bu?
Ne bileyim.
Hayırdır?
Bak konuşmuyor baksana.
Manyak mısın?
Gölge düşürdü.
Bütün sınıf konuşurken hoca kime kızacağını seçiyor. Ne gelecek birader? Yeter lan! Ay rahatsız oldum 10 kere. Otobüste durağa yaklaşınca dur butonuna basıp cool cool bekliyorum dur.
Maymunun benden havalı olması beni biraz rahatsız etti. PES'te botu efsane yaptıktan sonra 71'lik Afrikalı stoperin kurduğu üstünlük. Yani o kadar doğru bir tespit ki birader. Murat abi o kadar kaydırdın da dans eden liseli testereye geldin. Aa, hadi neyse ya, hatırına. Bu ne lan kardeş? Hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş. Hocam dördüncü soruyu anlamadım da lütfen yardımcı olur musunuz? Aylık maaşını almış emekli öğretmen.
Gece gündüz peşimdeler peşimde, gece gündüz peşimdeler peşimde.
Hoca sana soru sormuştur ama senin beyninde bu şarkı çalıyordur. Dönmeden. Killa baby, allo allo killa baby, señorita baby. Oğlum ne diyor bu kedi ya? Gece 3'te sınava çalışırken Tonguç şaka yapmıştır. <laughs> Ya birader bak şurada bak ciddi bir an oluyor ya mesela orada ciddi bir andan sonra gülüyor, komik geldi biraz hani. Gece 3'te ders çalışıyorsun, Tonguç espri yapıyor bak şu oluyor. <laughs> Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar aklıma direkt efsane video geliyor birader. <laughs> Geçen izledik biz bunu ya gerçi.
Oh my God, what is that?
What the hell? Vur vur vur. Çok sevdim. Annen senin seçtiğin sebzeyi poşete attı. Görev başarılı asker. Speaking sınavında tatlı benim mistik görüntü.
Lan ben Slenderman, seni kandırdım.
Ha? Bir açık belki de tam koştu. Arkadaşlar akşam da oluyor. Bu Slenderman'ın hikayesini okuduğumda akşam oluyormuş demek. Ben niye okudum ya?
Sınıfta kimsenin çözemediği soruyu 2 saniyede çözünce girdiğim tripler. Herkes kantinden Oreo alıp yerken benim 40 kilo kitabın altında bayatlamış bir yarım paket <laughs> Ülker Pötöför. <laughs> Yukarıda var. <laughs> Yukarıda var. Şey, <laughs> bir dakika.
Bu değil mi birader bahsettiğin ürün ya? Aynen.
Oh my god, what is that?
What the? Allah kabul etsin Ronaldo. Bu gerçek. Okul çıkışı annen seni komşuya bırakmıştır.
Ama sen o ortamı biliyorsun ya, ilk kimden şüphelenirler?
Kaç bölümdür kayıp kocasını arıyorlar, yazık.
<laughs> Çanta çok iyi birader. Okulda satılan içinde ne olduğu belirsiz eşek etli döneri yiyince bünyenin verdiği sinyal. Sebebini sorma.
CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah. CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD.
Twerk.
What?
Atan maymun.
Yeah!
Yardımcı.
Biliyorum bunu.
Maymun. Üçüncü, şoför maymun.
Şey daha komikti birader. Kalkıyor sonra peşlerinden gidiyordu. Bir saat.
Dördüncü, havalı maymun.
Havalı maymun. Gerçekten havalı gözüküyor bu arada. Şöyle yapıyor herhalde birader.
Beşinci, temizlikçi maymun.
Korktum ama biliyor musun? 6 bonusla falan benim suratı koyacaklar diye korkmadım diye yalan yok. Tahtadaki soruyu kimse çözmek istemeyince listeye bakan hocanın gözünde benim isim. <laughs> Hoşuma gitti. Vallahi genelde hep böyle olur o var ya, o ihtimal denk gelir bana birader. İzlediğimiz şeyler geliyor ama genelde. Pov sunum sırası bizdedir.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen mahalleler arası turnuva.
<laughs> Çok doğru değil mi ya? 4 kişilik grup çıkıp değil mi?
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen mahalleler arası turnuva.
<laughs> Başla güldüm birader. <laughs> Başlığa güldüm. <laughs> Okulda döneminin ortasında sürekli burnumu çekerek yaptığım sesle diğerlere kurduğum üstünlük. Bak. Kardeşim bayağı emek harcamışsın ya. Allah razı olsun. Bu zaten şu an şu tablo bile garip gözüküyor. Merak ediyorum bu videoda.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
İyi ki varsın.
Sen de.
Treat me like white tees. Don't get me.
Sen buralara nereden girdin?
Kral Şakir'le oda istiyorum Selim Bey. Harbi ne alaka Selim Bey, bu ne?
Adamın biri gülmüş.
Alıp bahçeye dikmişler. Açım diyen yalan söylüyor. Kankamla kaçırılmışızdır ama o esnada kankam bırak kolum acıyor <laughs> demiştir. Ne alaka birader? Ne izledik lan biz?
Kafamı tıraş ediyorum. O ne ya? Shaving ASMR.
Bugün kızımın en sevdiği oyuncak bebeği kırıldı.
Gucci flip. This a big watch.
Oğlum boynuna Mike Tyson'a dönmüş Barbie bebek. Bu ne?
Oh my god, bro.
Bu videoyu izlemiştim daha önce. O zaman çok patlamıştım da. Bu ne birader?
Yalan attım, seni aldattım.
Deniz üstü köpüğü.
Birader telefon titredi ya. Sohbet başlatmanın kötü yolu. Selam nasılsın? Sohbet başlatmanın iyi yolu. Selam nasılsın? Aga be. Eve gittim, arkadaşım bir anda annesiyle cinnetli kavga etmeye başlayınca benim soğukkanlı analiz.
Gel yarim gel, deli seviyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum. Kanepenin
Aynen.
Baba, Tolstoy'un bir lafı vardır. Memnun olmadığın yerde durmayacaksın ve ekler. Baba.
Abimin tuvaletten çıkmasını beklerken yaşadığım değişim.
Abi telefonum dinleniyor, ne yapmalıyım? Panik yapma kardeşim. Benimki de dinleniyor.
Canlı yayında ülkeleri gezen Amerikalı bir yayıncı İzmir'de zombi teyzeyle karşılaşıyor.
Oh, hello. Oh my God.
Emre müdahale etti. Emre kim birader? Kadın orada.
Emre zombi müdahale gibi mi birader? Bu ne ya?
Next question पढ़ो.
What is the name of our galaxy? Samsung Galaxy.
Gece gel günün rahatına bak, seni dön kaderimin bahtına bak yar.
Birader şarkıyı o kadar garip söylemiş ki şarkının doğrusunu şu an tamamen beyin sildi benim.
Evet sormuş lan neden oyunları kardeş demiş.
Bu videoyu biliyorum ama yine garip ya.
Abra ne diyorsun uşak, hamsi yer misin?
What the hell? Müthiş. Geldi başıma bir kere, unutmadım ya hiç kere. Cover your fart challenge. Osuruğunu gizle challenge. <laughs> Bu fotoğraf ne alaka birader? <laughs>
I'm gonna drop this book to like cover up.
Gerçek osuruyor bunlar. Bu eleman hatırlıyor zaten. Ey pis herif ya. <laughs> Çok rahat, çok profesyonel.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmemiş naber? Bize uzak olsun kader. Ne kadar değil, keder.
<laughs>
Sormana.
What? What? What?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Güneşe benziyor birader. Talisca.
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Bu ne? Ya kral, ben Talisca'yı çok sevdiğim yani bir oyuncudur. Hatta Talisca biliyorsun duygulandırır beni de. Bu edit ne kardeşim? <laughs> Talisca'nın tipe bak birader. Samuel Eto'ya benziyor. <laughs>
Amirim, tüm mahkumlar kaçmış. Allah Allah, nasıl olur demiş ya. Oğlum ben size bütün çıkışları kapatın demedim mi demiş. Efendim girişten kaçmışlar dedi.
Çok iyi ama ya.
Baştan baştan Sinan abi, baştan.
Derin nefes Amirim.
Konsantre olalım bir dakika.
Cezaevinin komutanı gelmiş. Amirim bütün mahkumlar kaçmış demişler. Allah Allah nasıl olur oğlum? Ben size demiş bütün çıkışları kapatın demedim demiş. Kapattık amirim ama girişten kaçmışlar dedi.
<laughs> Bence güzeldi ya bu.
Nasıl girişten kaçıyorlar?
Bak, herkes gülüyor.
Ben anlamadım. Salak.
Bak herkes bütün kameraman arkadaşlar.
Girişten nasıl kaçmış?
Burada bir bayan kardeşimizle eşi de gülüyor, kahkaha atıyor.
Girişten kaçamaz ki.
O girişten kaçmışlar işte.
Agalarla 3 hafta ayarlamaya çalıştığımız buluşma. Hayva çok iyi birader. İleride saraylarda yaşama planı yaptığımız kankamla mobese görüntülerimiz. Birader bu çok insansız duruyor. Bana ağzıma salya fırladı. Bu ne oğlum? Allah.
Lan bu doğru mu güven aslında ruj sürülmüş benmiş. Hayat bitti.
Kaşları da kalın. Hoşlandığım kız akşam tekno partiye gideceğiz. Oradan da after party yaparız. Sen de gel. Ben. <laughs> Benim kombinem. Benim. <laughs> Hey. Oh my god. Jordan Wick. Pislikler karımdan kalan tek şeyi elimden aldılar. Arabamı aldılar. Onlara söyleyin. Evet merak ediyordunuz. Onlara söyleyin. Baba Yaga geri döndü.
Olur aşkım.
Bazı erkekleri bu ekmeğe
Ben senin hiç dünyayı değişmem.
Oo! Ama yani olacak iş değil birader. Adam altına bildiğin bıraktı ya. Ya bütün keyfim tadım tuzum kaçtı dayı, ne yapıyorsun ya? Evet dostlarım, videonun sonuna geldik. Umarım video sizin hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki şiirleri de size yazarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşim.